Selam Doğala Doğru takipçileri. Bugün sizlerle ekipmansız, hiçbir alete ihtiyaç duymadan dışarıda, evde, bahçede, her yerde uygulayabileceğiniz bir antrenman programı tasarladık. Yağ yakımına yönelik ve karnını sıkılaştırmak isteyen, fit olmak isteyen herkes uygulayabileceği hareketler. Şimdi hareketlere geçelim. İlk hareketimizle başlıyoruz. Başlangıç seviyesi 3 set 12 tekrar uygulasın. İleri seviye yapanlar 4 set 20 tekrar uygulayabilir. Şimdi hareketi gösteriyoruz. Sırt üstü yatıyoruz. Gövde hafif yukarıda. Ayaklar bu şekilde ve eller ensede. Yavaşça diğer ayağımızı çekiyoruz. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Karın bölgenize ne kadar çok odaklanırsanız yağ yakımı o kadar artacaktır. Hareketi doğru formda yapmaya özen gösterelim. Şimdi uzanıyoruz tekrar. Ayakları üst üste koyduk. Eller ensede. Boynumuzu kasmamaya dikkat edelim. Bütün yük karnımızda olsun. Nefes vererek yukarı kalkıp iniyoruz. Tam kalkmamıza gerek yok. Yarım mekik şeklinde. Şimdi üçüncü karın hareketimize geçiyoruz. Yine hareketi uygularken karnımızı sıkmayı asla bırakmıyoruz. Bir de dururken belimizin konumuna özellikle önem veriyoruz. Öne doğru gitmiyor. Hep düz bir şekilde olacak. Hatta biraz yukarıya doğru da olabilir. Şimdi hareketin uygulamasına geçiyoruz. Dirsekler yerde başlıyoruz. Pozisyonumuzu aldık. Elimizi basarak kalkıyoruz. Şimdi dördüncü ve son karın hareketimize başlıyoruz. Bu hareketi tek de yapabilirsiniz. Arkadaşınız varsa iki kişi beraber de yapabilirsiniz. Hareketi gösteriyoruz. Ayaklarınızı birleştirdik. Tam tersi pozisyona itiyoruz. Dizleri karnımıza çekip sıkarak itiyoruz.
4 tane karın hareketimizi bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi kardiyoya geçiyoruz. Yağ yakımına yönelik 3 tane egzersiz göstereceğiz. Bunları 30 saniyeden 3 hareketi birleştirerek hiç ara vermeden, dinlenmeden yapıyoruz. 3 hareketi bitirince bir set sayılıyor. Bunu 3 set şeklinde yapıyoruz. İlk hareketimizi gösteriyorum. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Sırtımız dik. Squat pozisyonunda çömelip yukarı doğru sıçrıyoruz. Hareketimiz bu. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Normalde bunları ara vermeden yapıyoruz ama size açıklamak adına bölüm bölüm sizlere anlatıyoruz. Ayaklar birleşti. Yukarıda avuç içlerimizi birleştirip tekrar kapatıyoruz. Hareketi bu şekilde devam ediyoruz. 30 saniye. Üçüncü ve son hareketi sizlere gösteriyorum. Sırtımız dik tekrar. Dizimizi bu hizaya kadar kaldırıyoruz. Sıçrayarak. Evet Doğala Doğru takipçileri, bir antrenmanımızın daha sonuna geldik. Bugün bel bölgesindeki ve karın bölgesindeki yağlarından şikayetçi olan, bunları nasıl eritmek istediğini bilmeyen bireyler için bir antrenman programı uyguladık. Bu tür videoların ve daha fazlasının gelmesi için kanala abone olup isteklerinizi ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.